Herkese selamlar. Konsolda oyun oynamayı keyifli hale getirecek bir ürünle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yanımda Razer Kaira X bulunuyor. Kendisi tamamen PlayStation'a özel üretilmiş bir kulaklık. Zaten hemen altında da PlayStation beş ve PlayStation dört için olduğunu belirten bir ibare var. Şimdi isterseniz bir kutusunu açalım. Bakalım bizleri neler karşılayacak. Şöyle bandı da buradan söküyorum. Üste doğru kutumuz açılıyor. Şuradaki ipten tutarak içteki kutuyu basit bir şekilde çekebiliyoruz. Burada yine PlayStation ibaresini belirten kullanım kitapçığı yer alıyor ve şöyle gördüğünüz gibi Razer'ın artık klasikleşmiş olan logo stickerları da yer almış. Kutunun içinde herhangi bir başka bir detay yok. Hemen şöyle kulaklığımı çıkartmak istiyorum. Güzel bir şekilde muhafaza edilmiş. Çektiğimiz zaman burada kablosunu koruyan bir kılıf daha çıkıyor ve mikrofonu da aynı şekilde koruyan bir kılıf daha var. Şunu da çıkartayım. Evet, ilk izlenim olarak şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi PlayStation beşte yer alan beyaz detaylar genel hatlarına hakim. Şimdi şu masamı bir toplayayım, sonrasında size biraz kulaklıktan bahsedeyim. Evet, tasarım olarak başlayacak olursak gördüğünüz gibi tamamen konfor odaklı bir kulaklık olmuş. Gayet güzel bir şekilde baş destek süngerimiz bulunuyor. Hemen kulak süngerlerimize yine hafızalı formda, yani kulağımızı tamamen saracak. Üstte Razer logomuz yer almış. Hemen sürücülerin üstüne baktığımızda burada ses açıp kapama rolümüz ve onun üstünde ise mikrofonun sesli ve sessiz arasında geçiş yapabileceğimiz bir switch bulunuyor. Kablolu bir kulaklık, kablosu da oldukça kaliteli duruyor. Örgü bir kablo stili kullanılmış. üç buçuk milimetre jack girişli bağlantıları sağlayabiliyoruz. Diğer sürücünün üzerinde herhangi bir detay yer almıyor. Mikrofonumuz flexible yapıda, yani başımıza taktığımız zaman istediğimiz konumda rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Kulaklığı taktığınız andan itibaren pasif gürültü engelleme özelliği çok iyi çalışıyor. Yani çevresel sesleri oldukça aza indiriyor. Kulaklıklarımızın eksenli hareketi var. Bu da kullanmadığımız sürelerde gayet şık bir görüntü elde edebiliyoruz. Sürücülerimizin üzerinde gayet güzel bir şekilde Razer logosu yerleştirilmiş. Kutunun üzerinde PlayStation beş ve PlayStation dört için olduğunu gösteriyor ama kendisini diğer platformlarda da kullanabiliyorsunuz. Yani Nintendo Switch'te, P C'de veya Mac'te de rahatlıkla bu kulaklığı üç buçuk milimetre jack girişiyle kullanabilirsiniz. Biraz da teknik tarafına bakacak olursak elli milimetrelik dinamik sürücülerimiz bulunuyor. Bunlar yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasındaki sesleri size duyurabiliyor. Ayrıca doksan altı desibellikte bir hassasiyete sahip. otuz iki ohm empedans değerine sahip olan sürücülerimiz içerisinde barındırdığı teknoloji sayesinde gayet net tizler ve güçlü baslar sizlere sunuyor. Mikrofon tarafında da tek yönlü bir mikrofonumuz var. yüz hertz ile on kilohertz arasındaki sesleri rahatlıkla duyurabiliyor ve gördüğünüz gibi ucunda da patlamaları önleyecek bir sünger yer almış. Kaira X için son olarak söyleyebileceğim şey, kendisi iki yüz seksen üç gram bir ağırlığa sahip. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.